Eskişehir'de kırk haneli apartmanda koronavirüs önlemleri kapsamında karantina uygulaması başlatıldı. Tepebaşı ilçesi Batıkent mahallesinde bir apartmanın bazı sakinlerinde görülen belirtiler üzerine sağlık ekipleri doksan sekiz kişiye test yaptı. Test sonucunda beş dairedeki on dört kişiye virüs bulaştığı tespit edildi. İlçe Sağlık Müdürlüğü filyasyon ekiplerince yapılan araştırmada hastalığa yakalananların diğer apartman sakinleriyle temaslı olabileceği ihtimali göz önüne alınarak bina on günlüğüne karantinaya alındı. Batıkent Mahallesi Muhtarı Derya Can, apartmandaki vatandaşların ihtiyaçlarının karşılanması için Vefa Sosyal Destek Grupları ve polis ekipleriyle koordinasyonlu çalıştıklarını söyledi.
Biz de elimizden geleni emniyetimizde, sağlık görevlilerimiz de yapmaktadır. Bizler de e, birebir işte emniyetle, emniyetle, sağlık görevlileriyle birlikte bizler de mahallemiz için elimizden geleni yaptık. Emin olun ki canla başla herkes görevini yaptı. Türkiye'de olması, mahallemizde olması, şehrimizde olması ama sadece bizde değil. Dünya e, çırpınıyor, uğraşıyor.